Kanal T'nin sıradışı programcısı Mehmet Kumser, namı değer İğneci, gelen bir ihbar üzerine bu kez Ağırdağ Boğaz bölgesindeydi. Bölge halkının sorunuysa fütursuzca dikilen baz istasyonları. Mikrofon uzattığımız Ağırdağlı vatandaşlar durumdan oldukça endişeli. Bunun yanı sıra gerekirse cep telefonu kullanımı yasaklansın diyen vatandaşlar bile mevcut. Vatandaşların dikkatini çeken bir diğer konuysa Güney Kıbrıs'ta hiç bu şekilde baz istasyonu bulunmuyor olması.
Şimdi,
Yaparmış.
Madem bunu kullanırık,
şimdi
Evet. Evet.
bunları kaldırsınlar.
Evet.
Bu iş kapansın.
Kapansın. Evet, bu da bir.
Ya da geçsinler Rum tarafına.
Evet.
Onları görsünler. Her yerde bir gazlık.
Evet.
Bu yanda her yerde bir, o yanda görünmüyor bir tane.
Görmen.
Ha, gitsinler o yana baksınlar.
Bize
Yetkililere de tepki oldukça büyük. Vatandaş soruyor, kimden izin alınıyor ve bu istasyonlar dikiliyor.
de ne çaktınız be bunu vuracağı?
evet.
Bizim keyfimize diyor belediye başkanına misal veyahut da müktara.
Evet. Evet. Evet.
Hiç haberim yok.
Evet.
Belediye başkanına soran vallahi hiç haberim yok.
Evet.
E kim imzalatmış ne bileyim ben hangi daireden kim imzalamış, ne hakkı var?
Senin canınla uğraşan.
Diyecek bana ki de, de, milletimin başkanıdır veya falan.
Evet.
Soracak belediyeye de soracak müktara da. Onlardan alacak bu fikri.
Ama İngiliz'in veyahut da Kanada'da veyahut da e, Avustralya'da e, hep bütün bölge halkına sorulurmuş. Onların rızası olmadan asla imzalamazlar.
İşte odur.
Yani
Bizleri anlamıyorlar, dinlemiyorlar diyen vatandaş durum karşısında çaresiz.
bana diktiler bunu neden?
Vallahi bu kafamıza diktiler oğlum, bunu daha önce söyledik, bahsettik. Hem komşuya hem de belediye geldi, belediyeye söyledik.
Evet.
E tamam dedi, olmayabilir, öyle bir şey dikmeyecekler falan filan dediler.
Evet.
Bakar iki üç gün sonra adamlar hemen beton getirdiler.
Evet.
Döktüler, döktükten sonra sekiz gün sonra geldi demirler kondu o, o üzerine. Ondan sonra halkı topladılar.
Evet.
Bir beş on kişi geldi, belediye geldi, muhtarımız geldi. E dikildikten sonra adamlar o masrafı yaptılar.
E?
Sökebilirler mi? Kesin.
Sökerle gelsin hurdacılar çalsın gene gitsin.
Sö Ama hani oğlum kim gelecek, kim yapacak?
E ne yapacak şimdi avraşta kanser?
Hiç, aa biz de boşu boşuna, benimki de hasta ki sapasağlam adamıydı.
Evet.
E, gel de anlat. Kime söylen? Kim anlar? Kim dinler seni?
Kimse
Vatandaşlar ayrıca baz istasyonlarının insan yaşamının olmadığı yerlere dikilmesinden yana.
Ama söylesen diyecekler vatan hainisi de hayır.
haklısın.
Dikeceksin dik bir aşık, başka bir yere.
Evet.
Issız bir yere. Sen niye geldin de diktin bana mahallenin ortasına?
Ya.
elli sene biz burada, elli sene.
İnsanlar, komşuların hep şikayetçi orada dediler ki ha biz diyor birine düşman değilik ya.
Hepsi şikayetçi olur, hepsi.
Dedim ben de düşman değilim.
Hayır, hayır. Yap, yap, gerçekten yap.
En çok vatanını sevenlerden biri benim.
Gerçek, gerçekten yap.
Evet.
Yapsınlar ama yok da sen geldin dedin bana evimin karşısına ya bu beytan balı.
Evet.
Olmaz, başka yere de o kadar arazi vardı.
Bazı
Vatandaş olan olmuş sözün bittiği yerde izliyor.
Çok kötü. Ne söyleyelim?
E,
Sözün bittiği yer zaten olan olmuş, yapılan da yapılmış.
evet.
Yani yapıldıktan sonra bir şeyi sökmek zaten mümkün mü?
Bugün evet. Beni.
Bir de bilir misiniz üç beş kuruş rant uğruna insanlar bugün onlarını evlerinin tepelerine dikerler.
Buyur.
Vardır, karşıda da vardır, Emaş'ın üstünde de vardır, vardır.
Yani evet.
Aldıkları da üç beş milyar bir paradır.
Evet.
Yani nedir üç beş kuruş alsın, çevresini onu hiç ilgilendirmez. Hasta olan olsun, yaşayan yaşasın.
Ölen ölsün, sürünürse sürünsün.
Yani kalan sahalar bizimdir zaten.